Niye 4 diyorum? Bir tane adayı kendi keyfimden yapmıştım ve bir dakika. Skinim niye böyle benim? Skinimi düzeltsem. Niye skinim böyle? Arkadaşlar neyse boş verin. Bugün <clears throat> Steve skinle oynayacağız. Nereye oynasak? Ha, şuraya oynayalım mesela. Bana blok lazım. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Sesim çok iyi değil. Şimdi. Başka sandıkta blok var mı? O sandık doluymuş. Ne yapabiliriz? Burada çocuklar var. Şu kazmayla kazalım burayı. Allah. Buradan zararlı mob da çıkıyordu değil mi? Unuttum. Zararlı mob değil ama ineği zararlı mob sanmayın. Kömürü ne yapacağım ben acaba? Ve ben şuraya geçsem iyi olur. Değil mi çocuklar? Dikkatli olmam lazım. Şöyle. <clears throat> Affedersiniz. Sesim çok iyi çıkmayabilir. Şöyle kazalım. Toprağa kazıyordum az kalsın. Şöyle. Şurayı da kıralım. Arkadaşlar ben canlı yayında yapıyorum bilerek ve benim uyumam lazım. Ben bilerek canlı yayında yapıyorum bunu. Çünkü ilk kez canlı yayında yapacağım. Az önce ne oldu anlayamadım. Galiba zararlı mob çıkmayacak. Ya da bana öyle geliyor. Şuradaki eşyaları biraz toplayalım. Aynen, ne olur ne olmaz. Şimdi uyuyabiliyor muyum? Aynen uyuyabiliyorum. Hemen uyuyalım arkadaşlar, sabah olsun. Ha. Mis gibi. Ben şu adaya gitmiştim herhalde arkadaşlar. Size gösteremediğim ada oydu herhalde. Yoksa şura mıydı? Ay, oraya gitmemişiz ki, benim kafam karıştı. Şunları da yiyelim. Şöyle oyun sesini biraz arttırayım. Hı. Aslında arttırmaya gerek yoktu ama neyse. Şu gereksiz eşyaları atalım. Tasmayı da bu arada geçen şeyden aldım. Şey gelmişti, tüccar gelmişti. O şu size göstermediğim ada vardı ya. Tüccar gelmişti oraya. <clears throat> Ses için üzgünüm.
Su kovası bir işimize yarar mı? Fidan hiç işimize yaramaz. Tasma yarar mı? Tasma yarayabilir. Tasma dursun şimdilik. 9 toprakla ulaşamam bence ama şunu da atalım. Bakalım ulaşabilecek miyim? Şöyle. Aa durun. Evet, skinim geri gelmiş. Oh be. Rahatladım. Şöyle koyalım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar Minecraft sesimde hafif gidip gelmeler olabiliyor. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar evet, oraya atlayamayacağımı biliyorum ama deneyeceğim. Ama önce garanti eşyalarımı kaybetmeyeyim diye şu sandığa koyacağım. Aslında tasma gerek... Dur. Hayvanlara bu tasmayla şey yapabilirim. Aynen. Çok iyi olur. Şimdi kılıç atmalıyım. Evet. Bunun olacağını düşünüyordum. Suyu da görüyorum ya, şaka gibi. Evet, tekrar doğduk. Bu arada bir dakika, bu inek bilerek mi atladı? Yok artık ya. Üzgünüm. Üzgünüm. Çıkamazsınız. Dur, eşyalarımı alayım. Kılıç, kazma. Güzel. Bu kazma dışında kazılıyor mu elle? Kazılmıyor galiba. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben canlı yayını artık yani daha yeni yeni başlıyorum. O yüzden çok bilmiyorum yani. Yorumlarınızı görebilir miyim buradan? Bilmiyorum. Bu arada bana balta da lazım şu odunlar için. Aslında balta yapabilecek şeyim var mı benim? Bilmiyorum ama neyse ya. Gerek yok çok da. Allah. Arkadaşlar arkadaşım geldi. Dur ona haberdar olsun. Hemen arkadaşlar. Ona hemen yazayım da bir tane. Kanka canlı yayındayım yazayım da. Yazamıyorum. Ne oluyor? Heh, arkadaşım burada. Tek blok mu diyor. Arkadaşlar. Evet, canlı yayındayım yazayım. Yazamıyorum. Canlı yayındasın yazayım.
Evet, canlı yayındasın. Oğlum nereye gitti? Ta oraya gitmiş. Şu an oley yazdı, sevindi. 90 abone. Hepinize merhaba arkadaşlar. Aynen öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar diyor. Aynen, bu adayı biraz gezelim. Tozalım. Aslında benim hedefim şu adaya gitmekti ama. Gitsem mi? Dur şöyle. Ah, atladık. Güzel arkadaşlar. Bu arada benim bayağı bir arkadaşım var. Yani tek blok nerede? Buraya gel. Şu. Şu. Aynen kazıyor. O kazsın arkadaşlar. Ben ona kazmamı vereyim şöyle. Verdim. Güzel. Ben şuraya adaya gitmeye çalışıyorum. Bu arada pilim zayıfmış arkadaşlar. Ama idare ederiz diye düşünüyorum. Kırık taş koy. Orada zararlı mob yoktur umarım. Aynen öyle. Ama bizim için iki yatak gerekmeyecek mi? O zaman biz geceleri uyanık kalacağız da. Ha, tamam, bu zararlı mob değilmiş. Arkadaşlar hemen bir dakika, ben şunu şarja takacağım. Şöyle arkadaşım orada tek bloğu kazıyor. Arkadaşlar ben hemen şunu şarja takayım. Şöyle bir hemen bir iki dakika AFK kalıp hemen şunu, üzgünüm arkadaşlar, ben Minecraft prosu değilim. Yani telefondan oynuyorum zaten. Ne bekleyebilirsiniz yani, bilgisayar değil ki bu. Evet, sesleri duyduğunuzu biliyorum. Şimdi taktık, devam edebiliriz. Oyunum niye kasıyor? Sınırsız su kaynağı. Yapsın mı arkadaşlar, yapsın. Ama yazamıyorum. Niye yazamıyorum? Tamam yap diyeceğim. Tamam. Hadi. Arkadaşlar oyunum kasıyor. Canlı yayından mı yoksa başka bir şeyden mi anlayamadım. Ve ben bu adada ne yapsam? Ben bunu bir yerden hatırlıyorum sanki. Of arkadaşlar, oyun kasıyor. Özür dilerim hepinizden. Oyun kastığı için ve galiba ben aşağı düşeceğim. Kılıcım da boşuna gidecek galiba. Ben öyle hissettim ama yo, atladık, güzel. Ve arkadaşım nerede? Ha, arkadaşım burada. Güzel, sınırsız su kaynağı yapıyor.
Arkadaşlar arkadaşımın kanalını bilmiyorum. Kaç abonesi var, canlı yayın yapabiliyor mu bilmiyorum ama yanlış yeri... <laughs> Şaka mısın sen? Aa, tarım alanı vardı burada değil mi? Dur. Ah, oyunum kasıyor, hatta dondu. Heh, düzeldi güzel. Düzeldi güzel. Evet, çok güzel bir söz. Niye arada oyunum kasıyor başka adalarda? Anlayamıyorum. Evet kankam. Şu an yapıyor. Su mu? Su kovası verdi bana. Su kovasını ne yapacağım bilmiyorum. Su kovasıyla aşağı falan mı? Ne yapayım ben bu su kovasını kanka? Kanka benim kazmam nerede? Beni şu an sesli duyamaz arkadaşlar. Mesaj yazmam lazım da. Şunu atayım, bu gereksiz. Arkadaşlar önceki bölümlerimde 50 abone olmadığım için canlı yayında değildim. Bu arada kimsenin de yorumunu göremiyorum yorum yazıyorsanız. Yazınca kanka toprağı niye öyle tahtayı bile odunu bile öyle kazıyor. Sen şaka mısın ya? Allah. Niye vuruyorsun? Tamam. Şuradan kazmaya devam edelim o zaman biz. Kazmamı da aldı. <laughs> Aslında ben verdim ona. Aman dikkat. Tamam inek sen şöyle bir çık. Ben bunu nasıl kazacağım? Kanka nereye gittin? Gel buraya. Aa. Aşağı mı düştü o? Aa, harikasın dostum. Kazmayı kaybettik şimdi. Süpersin. Cidden süpersin ve ben niye oradan atlamaya çalıştım bilmiyorum. Yani. Karnım acıkmıyor. Çünkü aa bir dakika. Gerçi benim karnım acıkır mı? Şuradan hemen şunları da oduna çevireyim. Ve benim sandığımda eşyalar vardı, almış mı? Tamam. Almamış da sanki bir şeyler almış gibime geliyor. Tamam. Bu arada yayın kaç dakika sürecek bilmiyorum. Yani ne kadar sürer bilmiyorum. Canlı yayınlar uzun sürüyor biliyorum. Benim o kadar uzun yapamam yani arkadaşlar. Ben öyle büyük birisi değilim. Sen içeri girmiyor musun? O zaman senin etini alır hapur hapur yerim, haberin olsun da. Arkadaşım mı vuruyor onu? Kanka çekil oradan. Geliyor. Evet. Burada bereket var. Dolu dolu. İnşallah yanlışlıkla şurayı kazmazsın ha. Bizimkiler serbest kalır. Ve evet arkadaşım kazmayı da kaybetti. Mükemmel oldu cidden. Bu sınırsız mı şimdi ya? Ben sınırsız olduğunu çok düşünmüyorum ama.
Vıy. Görüşürüz. Aşağıdan kazayım mı? Envanter koru açık olsun. Dur. Bir şey yazmam lazım da. Ay, yanlış yere bastım. Dur kanka, yapamıyorum yazacağım. KK yazayım ya. Öf, yazamıyorum arkadaşlar, biraz zor oluyor ya. Adil olmaz yazacağım. Adil. A yazamıyorum. Adil olmaz yazamıyorum. Adil olmaz. Hakkımızla yapalım. Sen niye herkesi... Kurt serbest mi? Ha yok, onlar yeni çıkmış. Of, oyunu niye kasıyor? Harika. Allah'tan bende kılıç var. Yani mob falan öldürebiliriz. Zararlı mob falan. Ha arkadaşlar, ben buraya gitmiştim. Size gösteremediğim bölümde. Bir dakika biz amacımıza... Bir dakika, biz öbür adayı gezmedik ki. Domuz mu? Bir dakika, ben niye domuzları saklıyorum? Domuzlar kötü değil mi? Domuzlar... Üf, oyunuma bir şeyler olmaya başladı. Arkadaşlar başka bir kişi de beni oyun oynamaya davet etti. Aa, arkadaşım oyundan ayrıldı. Güzel arkadaşlar. Yani arkadaşlarım arada gelebiliyor. Ay, ben niye domuz yiyorum? İğrenç. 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 Kanka gelemem. Üzgünüm, ben canlı yayındayım. Ve ben adamı geliştirmeliyim. Kanka lütfen. Canlı yayındayım. 90 kişi, 90 abonem var. Canlı yayındayım şu an. Kanka yapma. Canlı yayın bitirince gelirim. Üzgünüm arkadaşlar. Ben bulduğum tüm bloklarla geliştireceğim adayı. Oo, lav kovası biraz fazla oldu. Niye bazen dokunmatiği kapanıyor bunun ya? Tamam, şunlar dursun. Bunlarla zaten geliştiremeyiz ki. Evet. Ah, çok zorlanıyorum. Lütfen bir yardım etsin. Kanka niye oyundan ayrıldım ya? Kanka keşke oyundan ayrılmasaydı. Üf. Arkadaşlar o zaman aa, bir dakika, kankam gittiyse uyuyabilirim. İyi olur bu. Tamam, çıktık yataktan. Şimdi devam edelim. Bunu niye ekiyorsun kanka? Bu gereksiz de. Arkadaşlar üzgünüm. Oyunum çok dayanmıyor. Benim oyunum öyle çok iyi değil. Bayağı da eşya varmış ha. Şimdi adayı geliştirmeye, burası bozulmuş. Buradan başlayalım. Ah yeter. Of.
Canlı yayındasın deyince sevindi <laughs> arkadaşım. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bu arada ben kaç abonede şey yaparım acaba? Arkadaşlar bak davet ediyorlar. Gelemem. Üzgünüm. Sizi yani onları da kırmak istemiyorum ama Herobrine'ı kıralım. Kırarım bak. Şu Herobrine adlı kişi var ya. Onun kalbini kırarım. Çünkü o da benim kalbimi kırmıştı. Ne olduğunu anlatayım size arkadaşlar. Bu arada kimsenin sunucusuna gelmeyeceğim şu anlık. Yani haberiniz olsun. Şimdi işkence falan ediyordu bana kendi dünyasında. Aynen öyle. Şöyle. Şöyle. Evet bayağı geniş, çok da genişletemedik aslında. Ama bir dakika, bende bir sürü blok var daha. Ve ben çubuğu niye aldım bilmiyorum. Cidden. Şöyle şöyle. Tamam. Şu yastık falan hep benim dikkatimi dağıtıyor. Şu an gün doğuyor mu batıyor mu anlayamıyorum cidden. Kazmam da gitti ve kesin taştır. Nasıl bildim ama. O zaman ben şunu da alıp bir kazma yapayım en iyisi. Aa, alamadım. Bloğumuz gitti. Babana gel. Babana gel. Geldi. Ama bana çubuk lazım. Ve çubuk için yine tahta gerekecek. Öf bu ne? Nasıl bir iş ya? Oo burası dolup taşmış. Kurtu göremiyorum. Ha gördüm. Arkadaşlar ben bir çıkabilir miyim izninizle? La ben sizin sahibinizim. Bilmem ben. Adayı da neredeyse hiç genişletemedik ya. Ben şuradan bir çubuk daha yapayım. Bana 2 çubuk lazım. Çubuk. Doğru ya, unuttum. Hı. Şimdi şunları toplasam. O bunun altında blok yok değil mi? Düşerim. Düşerim. Dikkatli olmam lazım. Lütfen babişine gel. Lütfen babişine gel. Evet. Ama bana 3 tane lazım ve burada da tam 3 var. Yani Arkım'ın yaptığı su kaynağını bozmam gerekecek. Üzgünüm. Üzgünüm Yiğit. Efe.
Hadi. Aldım. Hayır düşme. Hayır düşme. Bir sürü eşya var. Bir sürü eşya var. Düşme. Sen de düşme. Aa dur, üstünde duruyorum. Hadi aldım. Aldım. Yes. Yes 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 şimdi. Kazma yapalım. Tahta kazma. Hadi. Şu kazmadan yap. Güzel. Kazmamız da var artık. Zararlı mob çıkar mı bilmiyorum. Aslında kurt da bir nevi zararlı mob sayılır. Çünkü vuruyor yani. Vuruyor demeyeyim de. Vurunca size saldırıyor. Ya daha kaç kez taş kırmak zorundayım ben? Aa, az önce toprağı kırdım. Ben ne yaptım? Aa, arkadaşım ayrıldı. Niye ayrıldım bilmiyorum. Belki özel... Aa, beni davet etti ya. Belki gelmemi istemiştir tekrar. Çıkayım da ben niye boş yere burada duruyorum ki? Canavar çıkarsa zaten şuradan çıkar. Bir dakika, bu kız kazılıyordu sanki değil mi? Aynen, bu kazılıyor. Aa, yavru. Yavru çıktı. Yavru, yavru çıktı. Hadi, hadi. Hadi. Hadi yavrucuk. Hadi. Hadi yavrucuk. Çık şuraya. Düş aşağı. Düş. Aa! Ciddi misin sen? Aa, sen ciddi misin? Annem babam burada ya senin. Deli. Kazılmıyor. Toprağı elle kazacağım. Nedenini bilmiyorum. Lütfen çık. Ben sen istedim. Bir tane şap. Tamam, iki yaptım şaplağı. Çünkü kazmamın canı boş yere gidecek şimdi. Senin yüzünden. Ve ben niye... Şükürler olsun bebek düşmüş. Oh be. Rahatlattım. Rahatlattım ne ya? Rahatladım ve adayı geliştirmeye devam edebiliriz. Birisi katıldı sandım ya. Yazıyı görünce. Evet. Şimdi. Cilalı tüf. Neyse artık o da. Tüf. Cilalı tüf. Bilmem ney. Bu neymiş ya? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar bazı videoları sildim. Çünkü yani o videolar çok basitti. Ne kadar yüksekten düşersek ölürüz. Allah. Su her zaman korur falan, onu herkes biliyor zaten. Rezil olmak istemedim. Yani yorum yazıyorsanız ki bence şu an yayınımı kimse izlemiyordur. Çok üzücü. Aa dur, ben niye şuradan kazmıyorum? Ya kankam, seni kırayım mı? Tamam, kırmıyorum seni. Kabul ettim. <coughs> Arkadaşlar, arkadaşımın sunucusuna geleceğim. Biraz garip oldu. Minecraft sesi bu arada arada sırada yok olup gelebiliyor. Niye dersiniz, parmağım kapatıyor da ben niye arkadaşımın sunucusuna... Heh, tamam, oldu oldu. Arada donmalar yaşanıyor. Canlı yayın olduğu için mi anlayamıyorum. Arkadaşlar canlı yayın yapıyorum ilk kez yani. Çok heyecanlıyım. Bundan sonra canlı yayın yaparım yani. Bilemedim. Yani. Hadi artık yüklenebilir misin? Hop aha. Bu ne? Canlı yayındasınız yazacağım. Ha. C mi çıktı sadece? Ya yayındasınız. Canlı yayındasınız. Dream kim bilmiyorum. Şey, Yiğit Efe'nin arkadaşı olmalı herhalde. Ne yapıyor anlayamadım. 456. Aa, bunu Yiğit Efe yapmıştı. Yok. Bunu Yiğit Efe mi yapmıştı? Ve sanki sende ok mu var? Squid Game 1 2 3 başlıyor. Ney? Benim amacım Skyblock değil miydi? Ne oluyor anasını satayım? Onun kavga dönüyor lan. Ne oluyor? Lütfen bir durun, sakin durun. Oğlum bayağı kişi canlı yayında ha. Şu an ne yaptığımızı hiç anlayamıyorum. Oha. Neler dönüyor? Dur. Herkes canlı yayında yazacağım.
Herke oldu. Hatta herkes canlı yayında. Herkes canlı yayında. Ne oluyor? Basılmıyor arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. Şuraya ne olmuş? Tamam. Ben amacı anlayamadım. Arkadaşlar, lütfen benim gitmem lazım. Benim amacım Skyblock yani. YTF nerede? Valla benim gitmem lazım arkadaşlar. Ben aynen Dream oyundan ayrılmış. Benim de ayrılmam lazım. Çıkamıyorum. Ya. Tamam. Arkadaşlar, bizim amacımız Skyblock'tu. Arkadaşlarım baya baya değiştirdi yani. Skyblock kimsenin giremeyeceği şekilde ayarlanmalı. Ayarlamayacağım. Tamam. Canlı yayın davetçisi olsunlar. Arkadaşlar, video biraz garip oldu. Ama burada bitiriyorum. Üzgünüm. Maalesef arkadaşlarım. Aynen, üzgünüm, burada bitirmeliyim arkadaşlar. Herkese hoşça kal diyorum ve görüşürüz.